Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Giray. Bugün sizlerle birlikte ilk posterim, futbol posterimi açıyoruz. Ee, Ben bayağı bir meraklandım. Ee, Açtım bu ödül paketini. İçinden şöyle e, su kuşu gibi bir şey olan dandik bir şey, bir ahtap deniz anası çıktı.
Dandik bir şey. Ah, deniz anası.
Uzuyor böyle.
Çok kötü.
Neyse.
Dokusu falan.
Şunu açalım. Ben bunu merak ediyorum. Üst, üstü böyle. Altı da böyle.
Arkası.
Kart falan çıkabilir diye.
Bence çıkmaz ya. Bence içinden keseceksin.
Bu ne? Ya.
Poster gibi bir şey.
Aa, bunu çıkartacağız. Bir dakika ya.
E işte ben ne dedim az önce?
Nasıl? Bunun diğer yarısı nerede? Jamal.
Geri...
Ha. Lan. Üstünü göstermişler. Olamaz. Ha bak, diğer yarısı da burada.
Anladın mı?
O Messi. Messi'yi pek sevmiyorum zaten. Burada Haaland. Mbappe. Evet. Diğerlerinin devamı burada. Bunları çıkartacağız. Kız futbolcu. Bu kim? Pup. Genç başarılı çok değerli. Jude Bellingham, Jamal Musiala, Pedri, Wirtz, Gradio. Neyse.
Abi bir şey diyeyim, arkasında iki yüz yetmiş kart yazıyordu. O iki yüz yetmiş kart nerede?
Burada mı?
Onlar kart değil ki. Futbol kart değil mi?
Müller ne yiyorsun işte olsun. Yiyorsan.
Kart nerede?
Bur yaklaştır. Van Dijk, Messi, Mbappe, Hakimi.
Ha, farkı yakala.
Burada Casemiro.
İşte
Bu kim lan?
hiç bilmiyorum. İnce detaylı, ince detay herhalde bunlar.
Neyse. Aa, burada şey var. Bir de buradaki tip farklı.
Her neyse sonra bakarsın.
Neyse. Aa, kartlar burada. Burayı keseceğiz mi?
On Yo.
Yo.
Nerede iki yüz elli kart? Kazıklandık galiba.
Büyük ihtimal. Neyse, video bu kadardı.
Paket
Çok kısa oldu. Üstünde de şut ve şut ve gol.
yedi yedi post.
Herkese sürpriz bir hediye. Dünya Kupası'nın en yenileri yedi poster. Galiba yedi poster çıktı zaten. Kadınlar Dünya Kupası başlıyor diyor. Bir de zaten başladı. Neyse. Ee, arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.